Selamun aleyküm. <laughs> Hadi.
Girdin mi lan?
Evet.
Oha, bu nasıl bir giriş oldu oğlum?
<laughs> Selamun aleyküm.
Selamun aleyküm. Aleykümselam. Bugün ne yapıyoruz Emircan?
Ee, Bugün Türk T V efsanelerini izleyeceğiz ve onlara tepki vereceğiz. Böyle çok cringe şeyler, aptalca şeyler falan olacak. Öyle.
Hmm.
Daha ne amına koyayım? <laughs> İzleyeceğiz işte.
Peki bu videodan beklentin ne? Sence nasıl şeyler var içerisinde şu an izleyeceğimiz videonun?
Her şey olabilir ya. <laughs> Bilmiyorum.
Değil mi? Her şey olabilir.
Her şey olabilir ya.
Başımız belaya girebilir.
Evet yani her şey olabilir bu videodan sonra.
Ya Türk T V deyince gerçekten korkunç olabiliyor bazı şeyler.
Geldi ya.
Mehmet Ali Erbil. Bu adamdan pek hoşlanmıyorum ben ya.
Ben de hoşlanmıyorum çok. Baksana. O, ayıp ayıp insan için.
<laughs>
Bak bak. Oha be adam yuh. <laughs> Tam manyak bir adam ya.
Yani
<coughs>
bakışlara, oturuşa bak.
Kuru fasulye pahalı mı? Çok mu pahalı?
Aklıma şey geldi. Supra.
Bu çok iyi ya, bunu biliyorum.
Bu ne?
Sofrayı toplarsın diyor.
Ha ben de biliyorum. Hepsini alacak onların. <laughs>
<laughs> Fav ya. At camdan aşağı gitsin.
Çok iyi ya, mükemmel. Bak bak aldı gidiyor.
Bu kadar baba.
Aha, eyvah. Lan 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 ne yapıyorsun? <laughs>
<laughs> Bu adamı da biliyorum ben ya.
Lan insanların üstüne neden atladı?
Deli.
Oo, kafası falan da yukarı vurmuş.
Nedeniyle ilgili iyi bir haber alabilmek.
Eyvah.
İbrahim Tatlıses'in çok sanatçı Adnan Şenses canlı yayın
Lan.
Adnan Şenses.
konuğumuz. Öncelikle geçmiş olsun.
Lan ne yapıyor?
Yok. Yansıdı. Tereyağı, beyaz peynir ve ayran yüzde beş zamlanmış oldu.
Oğlum niye millete ısıttırıyor bunu?
Hanımefendi ilk kez peynir yiyormuş gibisiniz ya. İlk kez mi gördünüz?
<laughs>
İlk kez gördüm.
Zamlı bir de.
Aynen.
Zamlı bir de. Askerde bir zamlı.
Hayal gücün geniş senin. Hayal gücün geniş, kafanda kuruyorsun, saçma şeyleri gündeme getirme.
Adam ya.
Bu reklam öyle iki dakika olmaz.
Geldi.
kırk saniyede bunu hallettin hallettin. Terbiyesiz.
Zıng.
Oo, kovayla attılar amına kodumunu.
Oha!
Teyze çok tatlısın, yanakların al al oldu bağırmaktan.
Kapat.
Lan ne bağırıyor?
Çek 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 yakından çek. Et böyle olur. Malınıza güveniyorsunuz satarsınız. Malına güvenemiyorsunuz satamazsın.
Niye sinirleniyorsunuz ki? Vatandaş pahalı.
<laughs>
Herkes
Niye bağırıyor?
Biz evimize, çoluğumuza, çocuğumuza et alamıyoruz.
Lan ne oluyor? Bak, bak, hareketlere bak.
Herkes kendi işini yaparsa böyle olmaz. Kim iş yapıyorsa görüyorsunuz işte.
Adam zamlandırıyor sanki et fiyatını.
Siz de gidin kendi işinize bakın. Tamam yeter kapat kapat. Kapat.
Kapat!
Sizinle uğraşacak değilim benim.
Düşecek denilen et fiyatları kasabı da vatandaşı da küplere bindirdi.
Sizinle uğraşacak değilim benim.
Bu eti nerede buluyorsunuz?
Mükemmeller ya.
Nerede görüyorsunuz?
Her yerde Her yerde var.
Nasıl et görüyorsunuz?
E, her yerde var.
Bu eti görüyorsunuz.
Ha, size mi özel?
Evet bana özeldir bu.
Evet.
Özellik her
Ben-
Bu da manyak adamın mekanında şey yapıyor, atar yapıyor.
Adam artistik yapıyor. Tam manyak.
Et ve süt kurumunda da aynı et var.
Hayır aynı et yok.
Et fiyatları pahalı mı?
Hayır, aynı et
Hayır yok.
Pahalı tabii ki canım.
Et fiyatı.
Yediğimiz et fiyatından bahsetmiyor muyuz?
Evet.
Yok.
Niye bağırıyoruz? Pahalı tabii ki.
Ucuz hanımefendi.
Niye bağırıyoruz?
Allah Allah, yetmiş liraya.
Lan ne yapıyorsunuz? Oh! Herif attı.
Adamı yatağa attı. Abi o adam onun için yapmadı o yatağı.
Oha, çocuk da geliyor bak. Kafasından kelinden öpüyor.
Kelinden.
Hayır.
Emirhan bu videoyu izlerken sen de.
Allah.
Çok iyi olacak. Savaş başlasın ama. Emirhan, bu videoyu izlediğin zaman kel olacaksın.
Manisa'ya gidip seçeceğini mi sandın?
Çok güzel oldu. Necmi abi gözünü
Özel tasarımını görünce çığlık attı.
<laughs> Bu çok iyi video ya. Var ya, yılların efsanesi. Bağırıyor. Kedi amına.
Günay Hanım'ı şok eden büyük değişim ne?
Ne acaba, bak bak. Yeter. Yeter. Şunu geç.
Nasıl nasıl mutlu olmuş ya.
Lan geç artık.
Yani dedim bağırayım dedim, örtüm örtümü atayım dedim.
Bak hala var.
Sinirim bozuldu ya.
Hakiki dost var mı hakiki?
Hakiki. Herkes diyor kanki.
Çok lazım sanki.
Genel oldu lan. Psiko ben dökeyim mi lan? Benim için önemli. Ne demek? İntikam için yemin ettim psiko. Dur.
Ne demek?
Ne oldu? Bakalım duracak mısınız diye merak ettim Kenan abi.
İçinden
İşler
Uçe kalu hatta. Uçe iyi akşamlar.
Uçe e, Kaçkar T V yes.
Kaçkar T V yes.
Bir dakika, bir dakika.
Hello.
Hello.
Alo, Kaçkar T V, Kaçkar T V. E, sakatlık problem, sakatlık problem.
Sakatlık problem.
Sakatlık problem.
Sakatlık problem.
Yok. No. E, how to disability?
Disability.
No problem. Yes, sezon sonu tekrar Rize'desin.
Yeah.
Yeah, o da anlıyormuş gibi.
Yes.
Yeah, sezon sonu oradayım.
Ee, Uçe, e, İstanbul sakatlığım ne kadar sürer diye soruyorum.
Oradayım işte oğlum, nerede olay?
Online eğitimle İngilizce öğretmeni olmuşum.
E, ne kadar sezon sonu bir, iki, üç ay.
bir, iki, üç, dört, beş.
Ne dedi?
Bye, bye dedi.
Ne?
Kapadı herif. Kapadı.
Ne lan?
Kapadı Uçe Lori'ye kadar ben dün konuştum.
Bir birader.
Aha aslan ya.
Only can judge me Allah.
Bakıyorum öyle, karar veremedim. Neye bakıyorsun lan? Kurabiye var, simit var. Neye bakıyorsun? Manyak mısın sen be? Lan manyak! Manyak adam hasretme. Bak, o Ferhat'a söyle benim manyak olduğumu unutmasın. Oğlum lan!
Deli ruh hastası ya.
Uzak.
Tamam.
Görüyor musun bak nasıl?
Aha geldi yine.
Nasıl insan olarak seviyorum? Aşık değil misiniz?
Ne yapıyorsun dayı, ne yapıyorsun?
Aşk yok mu?
Konuş.
Doğru söyle.
Ne oluyor lan?
Konuşuyor musun?
Ne oluyor lan?
Konuşmuyor musun?
Ben aşka aşığım.
Salla.
O da sana aşık mı?
Şimdi sallandığın zaman söyleyeceksin. En çok neren titriyor?
Lan!
Dur saçımı çek. Bir dakika saçımı
En çok neren titriyor onu söyle.
Beynim.
En çok neren titriyor?
Ne yapıyorsun lan?
Olmayan şey titremez.
Şahin'le birlikteyiz. Eğer Caner, Caner göz gidiyordu az daha.
Adamın gözünü çıkarır ama.
Adamın gözü çıktı.
Fenerbahçe ya.
Selçuk'a soruyoruz. Selçuk'a soruyoruz. Selçuk'a soruyoruz.
Ne yapacaksın bugün?
Kime?
Uf kime?
Şaka lan şaka. Gül diye.
Emin misiniz hocam?
Ya şimdi ben Yeni Türkiye'de bir...
Bay bay hocam. Hocam amına koyayım, beni bıraktın burada bu soruyla.
Ne dedi?
Sak kuşu hangi kuş?
Baykuş dedi.
Bence kuğu.
Baykuştur bu arada.
Sadece attım.
Ben öyle düşünmüyorum.
Senin ben amına koyayım o zaman. Niye sordun?
Kırlangıç diye düşünüyorum.
Harbi niye sordun o zaman öyle düşünmeyeceksen?
Son kararım.
Nasıl son karar amına kodum.
Hoca sikecek seni, ben sana söyleyeyim.
Artı bir. Geri zekalı.
Oo, ya arama hocayı. Bittin oğlum sen.
Bak anne.
Oğlum kişi ne iş yapıyor?
Bak sen.
Edebiyat profesörü.
Oho.
Geri zekalı.
<laughs> Manyak amına.
Bir e, video hazırlamışsınız benimle alakalı. Gözyaşlarıma hakim olamıyordum. Ben de savcı olmaya karar verdim.
Ne demek istedin?
Nasıl yani?
Latife yap.
Ne demek nasıl ya? Espri yaptı amına koyayım.
Harbi ya bunlar da üf.
Çok değişik ve farklı bir yüzüm vardır.
Belli, evet.
Herkes farklı birine benzetir. Siz kime benzettiniz? Götüme.
Götüme.
Şimdi ana yemek olarak Allah. Ne oldu? Ne gitti?
Ne oldu?
Telefon. Benim telefonum mu?
Aa.
Çok kötü. O zaman kaybettim herhalde o telefonu.
Çok Kaybettin yani galiba amına.
Evet. Evet, Hayır gelmez.
Atla bulursun abi saçmalama.
Ne yapacağız?
Hala bir şeyler yemeye uğraşıyor.
Burada Şey, burada devamlı sorun yaşıyor.
Adamdaki rahatlığa bak amına koyayım.
Hala yemek yiyor. Aç ayı.
Şey burada devamlı siktir et.
on beş Ocak'ta kar geliyor.
Lan.
Tektir git öyle mi diyor?
Bir, bir, bir dur da konuşsun.
Yağmur yağacak. Ondan sonra da tüm
Azil gibi ananı.
En azından ben aklandım.
Şöyle şöyle.
Sen resmen yani.
Bu çok iyi ya.
Nerede sen? Ne yapıyorsun sen?
Güzel vurdu.
Çok güzel vurdu. Tamam. İkinci videoya geçelim.
Geçelim boy. Bitch.
Şimdi ikinci videos.
Arkadaşlar diğer video bitti.
Bitirdik. Tak.
Hadiseyi de çok seviyorum. Hatta rüyamda, rüyamda gördüm kendisini.
Nasıl gördün?
Bu da neyi, neyi duymak istiyorsun ama?
He ya. İstediğin şey ne senin ama? Ne olsun istiyorsun? Ne var oğlum? Bu, bu çok şey, masumca bir şey yani.
Ha, ne oldu?
İki insan birbirine sarılabilir.
Sarılmak.
Ne var oğlum? Sen de dur oğlum, Allah Allah.
Yani hani bir insana on kez verirsin.
Oo, bunu biliyorum.
Bir kez vermezsin.
Gel başka kelimelerle anlatalım bu hikayeyi.
<laughs> Haklı.
on kere.
Bir tek benim şu an tam istediğim şey oldu bak.
İlk önce zaten tanıştığım kulaklarına bakıyorum.
Başladıklarım.
Ben diyorum ki ay kulağı çok güzelmiş, bir kere ellesem.
Ne oluyor ya?
Sadece dedim ki bir şey sorabilir miyim, bir şey rica edebilir miyim? Tabii ki dedi. Kulağımla oynayabilir miyim dedi.
İnandığın içinden.
Evet.
Kız ne kadar güzelmiş lan.
Yok, Dublin biliyorsan.
Dublin bilmem mi? Benim şey anne tarafı.
Ya bu gavurlar çok güzel ya.
Kızımızın giyinme tarzı biraz yakışıklı istiyor tabii.
Tabii.
Kendisi de hemşire olduğu için tabii görüyor hastaları falan da hep anne bir hastalar geliyor. Ben ne yapayım, kimle diyor tanışayım diyor. Hastanede diyor.
Ne oldu lan?
Hakkı doğdu da o yüzden verdim.
Aha geldi. Geldi.
Ya amına koydum çocuğu.
<laughs> Böyle bir gülüş yok ya.
Ben...
Dilara merhaba. Hayır.
Ne oldu?
Al işte.
Dilara.
Aa!
Arkadaşlar bir saniye. Ciddi olalım.
Lan oğlum bu, bu nasıl bir gülüş?
Salak mısın abi? Bu ortamda nasıl ciddi olacaksın?
Sonra ailesiyle yaşayan var mı?
Bu ses kalitesi.
Ben ailemle birlikte yaşıyorum ama evli değilim.
Peki ya.
İstediğimiz sorudan başlayabiliyor muyuz?
Benim sana sürpriz adım.
Ne oluyor?
Düşünsene yani. Aşkım seni Bitti.
Nasıl böyle gülebiliyorlar lan?
Ben de böyle gülsem ünlü olur muyum acaba?
Baba yak, hadi bir sigara daha.
Bu ne baba, bu ne? Fok mu lan bu?
Gökhan Bey'e verelim
Ben kendisine
Ah.
Bu da e, Erda, tanıştıralım.
O da
biz yaptık.
Biz <laughs> Tamam.
Hayvan herif! Hayvan herif!
İngilizce olması Yunanistan'da tepkiye yol açtı mı?
Oh, in Greece?
Yeah, in Greece, yeah.
No, because they know I talk a lot of English.
İnsan valla devamlı soru sormak istiyorum ya.
What did you say?
Nasılsın diyorsun? Oo.
Ne kadar oldu okul biteli?
Oh.
Okul devam ediyor, liseliyim ya.
Nasıl liseli lan bu?
Ne diyeyim ya?
Buradan göremiyorum efendim. Kusura bakmayın.
Ama gözlük takıyorsunuz.
Ama üstünden bakıyorum.
Ha.
İşte. Liseli oğlum nerede benim?
Beni yerlerde sürükle.
Lan ne oluyor?
Korkma benden, sal kendini bebeğim dediğim anda vur bana.
İsteyene veriyor musun? Yani her isteyene.
Evet, her isteyene veriyorum. Ne var ki bunda?
Seviyor musunuz Ahmet Özhan'ı ya da ne düşünüyorsunuz Ahmet Özhan hakkında?
Bırak şu pezevengi derlerse.
Bırak şu pezevengi.
Şu pezevengi.
Lan bırak.
Bakın Nihat sinirlene sinirlene
Abi burayı yayınlamayalım lan, Sedat Peker izlersin.
Bu kadar basit. Bana öyle bir problem yok.
Ne oldu?
Dekolteniz de harikulade.
O nasıl bir oturuşu?
Bugünlerde böyle dekolte bulmak çok zor oluyor.
Pek kırmızı enerjinin rengidir.
Alakası var mı?
Siz de hastasınız.
Evet.
Bu vesileyle biraz daha iyi hissedersiniz diye düşündüm.
Vallahi size baktıkça e, yani hakikaten, hakikaten beni azdırıyorsunuz.
İyileşiyorsunuz. Bak.
Oha!
Peki ben
Oha! Aşağılık herif.
Ee, bir şey soracağım. <laughs> Bakıyorsunuz ama orijinal yani.
Ben mi bakıyorum?
İkinci el değil.
Nakarat bölümünde kar gördüm.
İkinci eller pahalı.
Çıtırdan hasarlı.
Çıtır
Sana bir söz vermiştim. Ben o sözden caydım diye. Yara kaldı, yara kaldı, sinemde yara kaldı. Gel gör ne hale düştüm.
Yara kaldı, yara kaldı.
Program nasıl program?
Kaymak yani şimdi burada ben artık biraz zor çünkü bu kaymak birisine kaymak lazım. Birisi de
Lan ne oluyor?
Re minör. Re minörden bir re minör alalım.
Yok, veremem.
Veremem.
Yok.
Yok. Veremem.
Niye lan o kadar gitar aldık, niye veremiyorsun re minörü?
Gitar aldık diye her dakika şey mi yani?
<laughs> Çok iyi lan.
Çocuk var ama E, söyleyeyim.
Aslan.
Ee, bildiğiniz kayak İngilizce'de ski yapan kişiler sikici. Yani
Lan.
Tamam artık bir de sikiciyiz sikiciyiz diye bağırma.
Sikiciyiz sikiciyiz diye var mı?
Biz de sikiciyiz. Jet sikici.
Korkmadın mı?
Ha, jet ski.
Al işte. Geldi bir tane daha.
Arkadaş sürtme ya.
Aha.
Amına. Vallahi.
Amına koydum.
Yok, vallahi o ağır yok. Ne amına koyduğum.
Oynama sikerim.
Ben arkadaş amına koyayım, bırak şunu.
Amına koyayım, bırak şunu.
<laughs>
Lan bu niye bağırdı?
Çevir gelsin. Gelsin çabuk.
Oğlum herifin şeyi mi? Kim var lan acaba, söylediğini söylüyor.
Doğru mu?
Bilmiyorum ki.
Karnının yanlarından acayip gıdıklanamıyorsun.
Yanımızda da oturuyor.
Bu herif de çok yakışıklı ya.
Herif.
Kalktı gidiyor.
Gıdıklanmadı ki herif. Kurşunlandı amına.
Tesisatçıyken bizi sikine sürmeyen adamlar bu icadı çıkardıktan sonra götlerine sürmek için çırpınacaklar ama diyeceğim ki ne oluyor lan? Bir dakika. O zaman biz reddedeceğiz abi.
Fena.
Ahmet Kural ya.
Abi. Abi sen de tam Kenan İmirzalıoğlu olacakmışsın. Burun farkıyla Mustafa Uğurlu olmuşsun.
Sikerim. Sikerim.
Zengin evladı. Orospunun çocuğuyla gezerken benim sana verdiğim... Metin Özdemir. Metin Özdemir. Metin Özdemir.
İçeride abi.
Sözüm daha var.
Oğlum niye bağırtıyorsun o zaman o zaman? Metin Özdemir.
Akşam bacınızı istemeye geliyorum. Verin uğraştırmayın. Hadi.
Bir videomuzun daha sonuna geldik mi o zaman?
Aynen öyle.
Güzel, eğlenceli bir videonun daha sonuna geldik. Umarım kameralarımızı beğenmişsinizdir. Bu kameralar yeni.
Evet.
üç yüz lira para verdik.
üç yüz lira para verdik. Anasını sikeyim. Ama iyi ya.
İlk videodan kazandığımız paraydı. Bunu da onunla aldık ya.
Lan.
Aynısını onda da var tişört.
<laughs> Ama şu, şu an üstümde yok onu ben aradım aradım yok.
Telefon aldık. Ha.
He aynen bak. Aynen.
Su aldık.
Aldık işte. Aldık <laughs> bayağı bir şeyler.
Aynen.
Evet.
Beklemede kalın arkadaşlar. Bu akşam da video çekeceğiz halı sahada.
Evet.
Emirhan.
Emirhan'a bir fışkırtma geliyor.
Fışkırtma. Emirhan'ın saçını dazlaklayacağız arkadaşlar.
Kel olacak böyle böyle.
Dazlaklayacağız. Böyle. Ya zaten şu an çok çirkin.
Evet ya, böyle uzun oldu mu olmuyor. Bakın artık ben de üç üç numara.
Evet. Onu söylemeyi unuttuk. Emircan.
Ben de artık bir keltoş oldum.
Yeni saç stilini beğendin mi?
Evet beğendim. Ühürü.
Emirhan, aramıza hoş geldin kardeşim. Bu videomuzun da burada güzel bir şekilde sonuna gelebiliriz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Bilmeyen mi var? Bilmeyen mi var? Vek bebeler bağırdığında dinleyen mi var? Sizden intikam almama gerek mi var? Zaten dilimin ucunda mermi kovanları var.